Sanırım müzik yaptım. Bir dakika geliyorum. Sanırım yaptım. Evet yaptım. Uzun zamandır video gelmiyor. Ödevlerim var. Boş verin siz. Neyse. Şu an zar zor çekiyorum videoyu. Müziğimi göstereceğim hafif bir. Bunu ben yaptım, yemin ederim. Yarım saat uğraştım. Buton tıklayarak arkadaşlar. Hafif bir göstereyim dedim. Bunu ben yarın veya bugün edit yaparak şey yaparım. Bir tane araba videosu koyarım. Tokyo Drift attırırım. Ondan sonra işte yayınlarım. Ofisiyel video diye. Böyle bir şey çılgınlık yapalım. Şakamsa ilk başta size haber vermeyecektim. Ondan sonra gerçeği açıklayacaktım. Şaka yaptığımı. Gerçek bu arada bu. Bunu ben yaptım. Böyle video ofisiyel video gibi çok ünlü bir şeymiş gibi yapmak istiyorum. Onu yapacağım. Ondan sonra belki silerim. Dinlerseniz severim. Sevinirim yani. Bu arada kaç abone olduk hiç fikrim yok. Bayağıdır etkin değilim YouTube'da. Hatta doğru düzgün zamanım yok. Neyse arkadaşlar. Ben size hafif göstereyim dedim. Görüşürüz. Bay bay. Video geç gelebilir. Bay bay.